Selam. Şimdi farklı bir video olsun istedim. on üç Şubat bugün. Şey patch'i yeni geldi, güncellemesi. Aa, Trivela ve cutback'lere zayıflatma gelecekti. O yeni geldi. Biz geldi sanıyorduk. <laughs> Bayağı kişi yok geldi işte güncellenmeden gelmiş falan filan diyordu. Yok. Yeni geliyor. Bugün yüklemeyi yaptı oyun kendisi. Bir bakalım istedim neler var. Öyle ufak video seviyorum patch incelemeyi çünkü. Ee, evet bir okuyalım bakalım. Burada bug onarımları var. Tamam. Çok da önemli değil. Kariyer modu. Hah, oynanış. Diyor ki yapay zekanın oynadığı yani oyuncu senin kontrol etmediğin daha iyi markaj yapma yapay zekasına sahip olur cutback durumlarında diyor. Yani bu şey demek. Mesela stoperiniz artık ortadaki bomboş adamı daha iyi tutabilir bir ihtimal demek. Yani cutback'leri direkt zayıflatır bu durum ama gene de tabii siz hepsini yapay zekaya bırakmayın. Cutback savunmayı öğrenin. Evet, şey ayak dışı vuruşları hem oyun tarzı olanlar için hem olmayanlar için zayıflattık diyor. Ayak dışı şeyini, isabet oranını bayağı düşürttük diyor. Hani normalde şey diyorlardı. Böyle biraz kıstık gibi cümle kullanıyorlardı. Şimdi şey demişler, hani ciddi bir e, miktarda azaltmış muhtemelen. Ayak dışından alabilecek topun dönme oranını düşürdük. Yani maksimum potansiyelini düşürdük diyor. Yani artık daha fazla ya daha az topun falso aldığını göreceğiz ayak dışı ile. Bu da şey diyor. E, ikinci adamla baskı oyundaki en büyük meta ya. Sürekli insanlar size yapay zekaya bastırtıyor şeyle. Hangi tuştu o? E, R bir ile sanırım. Ben de kas, kas hafızasından <laughs> hatırlayabiliyorum anca şey. Böyle aklıma gelmiyor konuşurken. Onu diyor güncelledik, daha iyi karar veriyor artık falan diyor. Tamam. Hakemin düzeltmelere ben pek inanamıyorum artık ama hakemin penaltı kararlarını düzelttik diyor. Daha iyileştirdik diyor. Bir şeyler bir şeyler diğerlerine çok şey yapmayacağım. Ama e, Trivela nerf'ü ve cutback'te savunmayı güçlendirmeyle karşı karşıyayız, öyle mi? Aynen. E, şimdi böyle durumlar iyi de olabilir, kötü de olabilir. Nasıl? Şimdi FIFA çok defansif bir oyuna evrildi artık. Yani ne demek bu? Ee, Artık savunmayı öyle bir park the bus haline getirdi ki oyun. Ee, insanlar şey yapıyor. Ne onun adı? Ee, sürekli savunmada bekleyip sadece kontralarla oyunun park the bus olmamasını bekleyerek, yani sizin yapay zekanızın bozulmasını umarak şey yapıyorlar. Ee, atak yapıyorlar. Çünkü öyle bir A I savunması güçlü ki ortadan zaten sürekli cutback yapılmasının sebebi de bu. Kanatta daha zayıf, açık veriyor savunma. Öyle girebiliyoruz şeye, ee, içeriye. Yani çok iyi oynamazsanız eğer ortadan girmek çok zor. Şimdi Trivela bu sıkıntıyı çözebiliyordu. Neden? Çünkü dışarıda eğer şu an benim Di Maria ile gibi girdiğim gibi pozisyonlardan tehdit yaratırsanız, orada bulunup şut çekerseniz rakip size basmak zorunda. Çünkü tehdit yaratıyorsunuz oradan. Basmazsa rahat rahat uzaktan vurabilirsiniz. Ama bu Trivela güçlü olduğu içindi veya plase. Şimdi eğer kutu dışından böyle vuruşları zayıflatırlarsa oyun iyice savunmanın güçlü olduğu bir şeye evrilebilir. Bu sefer de beşli savunmalar, sürekli otobüsü park eden, sadece kontradan gol atabilen rakipler ile uğraşırız. Sandığınızdan daha kötü olabilir. Yani Trivela ve plaseleri de zaten kısmışlardı. Gerçi ben hala güçlü olduğuna inanıyorum. O yüzden sorun değil. Ama e, kağıt üzerinde hani güzel görünüyor. Saçma bir şey artık zayıfladı falan ama aslında bu bir şey taktiği yani hani e, park the bus'ı bozma taktiğiydi. Dolayısıyla çok defansif ve sıkıcı bir oyunla karşılaşabiliriz eğer tüm gol atma şeylerini, e, yöntemlerini kısarlarsa böyle. Bu arada sıçtım. <laughs> Dolayısıyla iyi bir şey olup olmadığına zamanla karar vereceğiz ama Trivela'ların nerflendiğinden bahsetmişler. Ben burada ufak ufak ölçmeye çalışıyorum ve bombesinin gerçekten azaldığını söyleyebilirim. Çok önceden saçma bir bombe animasyonu vardı biliyorsunuz. Onu çok sık görmüyorum şu an. Tabi Di Maria bu kick-off'taki hali, yani hiç güçlü değil. Ama gene de az çok fark ediyorum. Hani kick-off'ta da güçlüydü bu Trivela'lar yani nereden baksanız. Bir tık tonunu azalttıklarını düşünüyorum ben de bu sefer gerçekten. Plase o kadar şeye gelmemişti, etkili gelmemişti ama hala çok iyi plaseler atılıyor. Ama şey yani, ee, ne onun adı? Kırmızı vuruyorum tabii ki. Biraz zayıfladığını hissettim gibi geldi. Tabii F U T'ta farklı olacaktır. doksan dokuz güçlü oyuncularla oynuyoruz. Hala atılıyor görüyorsunuz. Ama hak ettiğinizde de atın yani. Yoksa nasıl rakibi yemleyeceksiniz, üstünüze gelecek. Der ki nasıl olsa girmiyor, vurmaz. Ben parkta basımı yapayım. Bütün oyun savunma oynayayım.
Hani inşallah gene işe yarar ama biraz azaltılması lazımdı. Ki bombesi azalınca bence gayet gerçekçi oluyor. Hani bakın bunlar gayet yapılabilecek trivelalar gerçek hayatta da. Ama öyle bir trivela atıyorlardı ki böyle ta bütün stadyumun boyuna ulaşacak kadar uzaktan falan. Hani öyle şeyler oluyordu. Dolayısıyla o kadar kısarlarsa iyi yani. <clears throat> Bakalım nasıl olacak. Ama Trivela'ların güçlü olduğu aşikardı. Umuyorum ki e, oyun full park the bus'a dönmez yani. Sadece notum o. Cutback'leri de oyun oynayarak göreceğiz yani. Ben şimdi bu video üzerinden konuşabileceğim bir şey değil. Ama hani şu durumlardan bahsediyorlar. Sürekli şuraya iniyor herkes, değil mi? Atak yaparken bu bölgeye geliyorlar. Buradan böyle bir şeyler deniyorlar. İster skill deniyorlar bunun gibi. Ne bileyim ee, böyle kaleciyi çalımlayarak sonra Quackrata'yla bırakıyorlar gibi. İşte e, ya da işte böyle driblinglerle giriyorlar içeriye vesaire. E, buralarda şu an ben Di Maria'yım ya. Ben değil de şu ortadaki koşanları, şu an pas attıklarımı savunmayı öğretecekler yapay zekaya. Yoksa sürekli cutback golü metası devam edecek. İşte onu iddia ediyorlar. Şu anki ortadaki oyuncuları savunmayı biraz daha güçlendirdik e, diye yazmışlar. Bakalım hissiyatı nasıl olacak? Ben buradayken Di Maria'yla şey yapabilmeliyim. E, bir sürü opsiyonum oluyordu normalde ama biraz düşünmeliyim. Yoksa buradaki her pozisyon gol oluyordu diye. Yani çoğu pozisyon gol oluyor. Buradan girilen rastgele atıyorsunuz ortaya. Basıyorsunuz. Hani öyle. Bakalım nasıl olacak oyuna etkisi. Küçük bir patch öbürüne göre, hele bir öncekine göre çok da şeydi. Hani o kadar da etkili değildi. Ama Trivela'lar oyunun büyük bir parçası tabii. Bakalım. Peki bir dahaki videoda dokuz saat dokuz videosunda görüşürüz diyelim. Ben etkisini hissettim yani şeyde. Kickoff'ta tabii bu şey FUT'ta değil ama bombeli vuramıyorum. Önceden şey yapabiliyordum. Ee, çok dip topun altına girip böyle çok bombeli vurabiliyordum. Şimdi ortaya falan vurmaya başladım. Tabii ben burada kötü vuruyorum. Kırmızı falan vuruyorum videoda ama her türlüsünü deniyorum. Gri bile vursanız giriyordu yani. Hani ball roll Trivela da eminim şey olmuştur bayağı. Ben çok kötüyüm ball roll Trivela'da bu arada. Hiç yaptığım bir şey değil. Kornerlerden yapıyorum çünkü oradan daha kolay geliyor açısı bana şuralardan. <clears throat> Sağ ol Trivela vurmadığın için Di Maria. Neyse, kapatıyorum daha fazla rezil olmadan. Göreceğiz etkisini hep beraber bakalım. Bu arada kalitem çok kötü oyunda. Çünkü ben maalesef telefondan kaydediyorum. Dikkat edin şimdilik.